Halit Ziya Uşaklıgil'in eserleri dendiğinde çoğumuzun aklına ilk olarak Aşk-ı Memnu veya Mavi ve Siyah gelir. Ama bugün yazarın belki de o kadar bilinmeyen fakat modern Türk romanının doğuşunda kilit rol oynamış bir eserine, Nemide'ye odaklanacağız. Bu erken dönem romanının edebi tarihimizdeki o kritik yerini gelin birlikte inceleyelim. Konuya girmek için en güzel başlangıç sanırım yazarın kendi sözleri. Bakın ne diyor. O zaman gençler pek cesurdu. İşte bu tek cümle Nemide'nin yazıldığı dönemin atmosferini, o cüretkar ve idealist genç ruhu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Peki Nemide'yi tam olarak anlayabilmek için nereye bakmamız gerekiyor? Aslında romanın kendisine gelmeden hemen önce yaşanan çok dramatik bir olaya gitmeliyiz. Genç, idealist bir yazar ve karşısında sansürün o ağır eli. İşte her şey burada başlıyor. Şimdi şu sürece bir bakın. Halit Ziya henüz on yedi yaşında ilk romanı Sefille'yi yayımlıyor ve roman İslami ahlaka aykırı olduğu gerekçesiyle yasaklanıyor. Sebep ne? Romandaki Türk bir kadın karakterin kötü yola düşmesi. Peki genç Halit Ziya pes ediyor mu? Asla. Hiç vakit kaybetmeden oturup ikinci romanını yani Nemide'yi yazmaya başlıyor. Bu yüzden Nemide yalnızca bir sonraki roman değil, aynı zamanda sansüre karşı verilmiş net bir sanatsal cevap, bir tür direniştir. İşte bu yasaklanma tecrübesi, bu baskı ortamı yazarın yeni romanının tam da kalbini, yani Nemide karakterinin bizzat kendisini şekillendiriyor. Gelin bu idealin nasıl doğduğuna daha yakından bakalım. Halit Ziya, Nemide'yi yaratırken aklında etten kemikten gerçekçi bir karakter yoktu. O bir mefkure yaratmanın peşindeydi. Nedir mefkure? Bir ideal, kristalize olmuş, soyut bir arzu. Gerçekliğin biraz ötesinde sanattan ve hayallerden yoğrulmuş bir kavram. Yazarın kendi ifadeleri bunu çok güzel anlatıyor. Nemide için sadece mütebellür bir hülya, yani kristalleşmiş bir rüya diyor. Ve o kadar hassas ki dokunulursa solacak kadar narin. Yani Nemide gerçek dünyanın sertliğine dayanamayacak kadar uhrevi, kırılgan bir hayal olarak tasarlanmış. Sadece yazarın kendisi değil, dönemin en büyük edebi otoritelerinden Recaizade Mahmut Ekrem de Nemide'yi çok benzer bir şekilde görüyor. Ona göre Nemide, karanlık bulutlardan düşmüş hem hüzün veren hem de şefkat uyandıran bir melek. Yani çağdaşları da onun bu dünyevi olmayan, trajik ve saf tarafını hemen fark etmişler. Peki karakter bu kadar idealize edilmiş, bu kadar uhrevi ise hikayenin kendisi bize ne anlatıyor? Aslında romandaki olay örgüsü dönemin o yoğun duygusal atmosferini, o psikolojik gelgitlerini yansıtmak için bir sahne görevi görüyor. İşte bu noktada karşımıza santimentalizm akımı çıkıyor.
Bu, Servet-i Fünun edebiyatının temel taşlarından biri. Olaydan çok duyguya, aksiyondan çok iç dünyaya, melankoliye ve bireyin trajedisine odaklanan bir anlayış. Nemide de bu akımın en saf, en tipik örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Hikayenin akışına baktığımızda bu santimentalist yapıyı çok net görüyoruz. Önce ne var? Korunaklı, masum bir dünya. Nemide kendi hayal aleminde. Sonra aşk ve rekabetle o dünya sarsılıyor. Ardından tabii ki büyük bir hayal kırıklığı geliyor. Ve en sonunda kaçınılmaz son. Hassas ruh hem hastalıktan hem de umutsuzluktan tükenerek hayata veda ediyor. Yani tam da santimentalist romanın özü. Hassas bireyin gerçek dünya karşısındaki trajik yenilgisi. Romandaki en çarpıcı unsurlardan biri de Nemide ile Nahit karakterleri arasındaki bu keskin zıtlık. Biri sarışın, uhrevi, hayalperest, diğeri esmer, dünyevi ve ayakları yere basan. Nemide pasif bir idealizmi temsil ederken Nahit zorluklara karşı direnen, daha gerçekçi bir figür. Bu karşıtlık romanın o temel ideal ve gerçeklik çatışmasını inanılmaz derecede güçlendiriyor. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Peki hikaye bu kadar trajikse ve üslup o döneme özgüyse bu romanı bugün bizim için bu kadar önemli kılan ne? İşte bu sorunun cevabı için biraz daha geniş bir perspektiften eserin edebi tarihteki yerine bakmamız gerekiyor. Ve işin en ilginç taraflarından biri de şu, yıllar sonra Halit Ziya'nın kendisi bu roman için baştan aşağı beceriksizliklerle dolu diyecek kadar sert bir özeleştiri yapıyor. Bu, bir yazarın kendi eserine ne kadar mesafeli ve olgun bir gözle bakabildiğinin de bir kanıtı aslında. Ama, işte o ama çok önemli, yazarın kendi deyimiyle bu beceriksizliklerine rağmen hem eleştirmenler hem de bizzat Halit Ziya, Nemide'nin çok hayati bir rolü olduğunu söylüyor. Bu rolün adı hattı vasıl. Yani bir bağlantı hattı, iki farklı noktayı birbirine bağlayan bir köprü. Peki bu köprü neyi neye bağlıyor? Türk romanının ilk daha acemi denemelerini Halit Ziya'nın ileride yazacağı Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu gibi devasa ustalık eserlerine bağlıyor. Yani Nemide yazarın kendi sanatsal evriminde bir tekamül devresi, yani bir gelişim aşaması, olmazsa olmaz bir basamak. İşte bu yüzden özellikle Türk Edebiyatı alanında çalışanlar ve öğrenciler için Nemide'nin önemi burada yatıyor. Belki bugün okunduğunda dil ve üslup olarak biraz eski gelebilir ama neden vazgeçilmez bir metin olduğunu tam da bu köprü olma özelliğiyle anlamak gerekiyor. O zaman kısaca toparlayalım. Nemide neden bu kadar önemli? Çünkü bir, Servet-i Fünun hareketinin temel metinlerinden, iki, Türk romanını ilk defa bu kadar derinlikli bir psikolojiye taşıyor, üç, Halit Ziya gibi bir devin sanatsal yolculuğunu bize adım adım gösteriyor ve son olarak o dönemin ruhunu, estetiğini, hassasiyetlerini anlamak için adeta canlı bir belge niteliğinde. Kısacası Nemide sadece bir roman değil, bütün bir edebiyat geleneğinin evrimindeki en kritik kilometre taşlarından biri.
Ve bu analizimizi romanın yeni baskılarından birinin ön sözünde yer alan o derin soruyla bitirelim. Peki, Nemide gibi kaybolmuş ruhları o karanlık gecelerden kurtaracak ışık nerededir? Yüz yılı aşkın bir süre önce sorulmuş bu soru, sanırım bugün bile geçerliliğini koruyor ve sadece roman karakterlerini değil, belki de her dönemin kırılgan hayalperestlerini yeniden düşünmemize neden oluyor.